Ee, merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Zula oynayacağız arkadaşlar. Ee, oyunu yeni indirdim. Ee, güzel oyuna benziyor. Ee, ben birkaç el attım bu videoyu açmadan önce. Ee, tamamen Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Ee, neyse başlayalım. Başka sunucu. Sunucu altıya girelim. Ee, arkadaşlar oyunu pek fazla bilmiyorum. Ama yine de yedi level oldum. Şunları falan açtım yani. Ya C S G O'ya benziyor biraz oyun. Ya C S G O'ya benziyor yani. Neyse başlayalım. Üsküdar sokakları. Burayı açalım. Ölüm oyunu. Ee, arkadaşlar F B, F beşe, e, F beşe basınca hazır ola basıyor ve oyun başlatıyor. F beşe baş, e, F beşe basınca. Başka yere açıldı herhalde. F beş. Başlıyor arkadaşlar. Ama ben oyunu beğendim. Güzel bir oyun. Bakacağız. Seri olmasını istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olun arkadaşlar. Diğer oyuncular bekleniyor. Şu silahı çok beğendim. Yeşil ya. Rengi güzel. Vur vur. Hile mi var? Bana mı öyle geldi? Adam ölmedi. Ya bak olmuştur ya hile. Oo, kafa attı ya. Ben de alayım A W P. Lan vuramadım. Abi önüme geçme, geçme ya. Aha aldım. Oyunu pek fazla bilmiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, oynayamıyorum pek fazla. Pek fazla derken aldı. Şunu al. Arkadaşlar B'ye basınca silah değiştiriyorsunuz. Yeni başlayanlar için söyleyeyim. Orada iki kişi var. Aldım. Aldım. Kafa attım bir de. Oh, iki oldu neyse. Kaça kaç. Şu an kral benim. Ee, yanında şey gösteriyor. Kral tacı gösteriyor. üçe dört gidiyormuşuz ama kötü. Adam, adam aldı krallığımı. Aldım. Abi, abi mermi bitti. Lan Deagle'la alacaktım ya. Arkadaşlar şeye çok benziyor bence. Bana göre C S G O'ya biraz benziyor bu oyun. Abi adam direkt aldı direkt.
Şuraya geç. Bekle. Arkadaşlar e, biraz kısa olacak. Tadımlık bu. E, seri olmasını istiyorsanız like ve yorum atın. Şimdiden atın yani. Abi adamlar çatır çutur oynuyor ya. Arkadaşlar oyunu daha pek kavrayamadım. O yüzden oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Aldım iki kişiyi. Mermiyi değiştir. Şimdi geç. Abi. Yukarı çık, yukarı çık. Abi bomba attı, bomba attı, bomba attı. Deagle'la alacaktım, olmadı ya. Hemen doluyor ya, hemen doluyor. Şunu al. Şuraya bir bomba salacağım. Tutar mı? Tutar bence. Olmadı. Abi. Ölme artık, ölme. Of, oradan vuracaktım var ya. Son anda vurdu ha. Boynundan vuruyordum bak. Abi abi. Lan kafası. Aldım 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 aldım. Abi. O aldım, onu da aldım, onu da aldım. On, on bir tane vurdum ama ölmedi. Bir tane vurdum ölmedi. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Güzel güzel güzel. Buradan sık, buradan sık. Abi yandan gelmiş ya. Şuna bomba attı, bomba attı. Adam kaçtı kaçtı kaçtı, adam kovala kovala. Abi adamlar barikat kurmuş. O kafadan vurdum valla. Keşke oraya geçme olsa. Adam arkadan dolaşıyor ya. Adam A W P'ci burada bir yerde. O dediğim gibi sıktı adam. Abi nereden sıkıyorsun sen ya?
Aa, bence hile var ya. Adam duvar atıyor. Hile yok da daha oyun yeni açıldı arkadaş. Hile mi olur şimdi? Al işte. Aa, ben en iyisi şuradan gideyim ya. Sinir olacağım yoksa. Tara tara tara. Abi bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor. Üf, öyle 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 bir hal oldum ya. Sonunda ya. Lidermiş bu adam. Adam prof. Aldım be. Lider katili geber. Abi adama değmiyor, değmiyor, değmiyor. En iyisi gidelim şu A W P ile şuradan sıkalım ya. Belki tutar falan. Abi intikam, kafadan vurdum herhalde. Aldım be. Geber. Kaybettik ya. Ee, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Ee, istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz bir dahaki videolarda. Bay bay.